Merhaba arkadaşlar, sebze kasasından yapacağımız bir geri dönüşümle karşınızdayız. Sizi daha fazla bekletmeden yapım aşamalarına geçmek istiyorum. Böyle bir sebze kasamız var. Bunların sağlam olanlarını kullanmaya dikkat edin. Kenarlarını da aynı boyuta getirmek için ben böyle kartonları kesip yapıştırdım. Şimdi direkt yapım aşamasına geçebiliriz. Elyafımız var. Elyafla bunu her yerini kaplayacağız öncelikle. Bunun için silikon tabancası kullanıyoruz. Kaplamamızı bitirdik arkadaşlar. Her yerini kapladık. Şimdi ben böyle bir karton kestim tam içine uygun olarak. Biraz daha zemininin sağlam olması için, hani ağır bir şey koyduğumuzda da taşıyabilmesi için böyle bir kartonu da kapladım yine elyafla. Onu da içine yerleştiriyorum. Dibi gayet sağlam oldu. Şimdi böyle bir kadife kumaşım var. Bu kumaşı direkt geçirebilmek için şöyle kenarlarından diktim. Şimdi bunu direkt sadece buradan geçirmemiz kaldı. Siz isterseniz silikonla yapıştırarak da yapabilirsiniz. Şimdi kasamıza kumaşımızı geçirdik. Ters çeviriyoruz. Buradan burayı da silikonla yapıştıracağız hemen. İşlemini tamamladık. Şimdi böyle ayaklar aldım ben. Bunları Teksen'den aldım. Tanesi 1,25. Şöyle orantılı bir şekilde bunları vidalayacağız. Şimdi diğer aşamaya geçelim. İçine burası boş kaldı. Şimdi içine böyle bir kumaş, uygun olarak bir kumaş vardı elimde. Onu değerlendirdim ben. Böyle kumaşı geçireceğiz. Şimdi bu yapıştırdığım kısımlar çirkin durmasın diye buraya da şöyle bir küçük güpür buldum. Onu yapıştıracağım. Kısmını ayarladık. Şimdi şuraya da güpür yapıştıracağım ben şöyle. Bu güpürleri de perdecinin önünde böyle küçük bir perde kumaşı bulmuştum 1 liraya. Oradan aldım. Onları kestim. Bence siz de öyle yapabilirsiniz. Çünkü bunlar metreyle satın almaya kalkarsanız çok pahalı. 15-20 liradan başlıyor.
Ayaklarını da sabitledikten sonra bu şekilde kasamızı tamamladık. Kasamızı bir sandık şekline çevirdik. Siz de isterseniz bunu evde deneyebilirsiniz. Maliyet olarak çok bir şey tutmadı. Buna yarım metre kumaş aldım ben sadece. Metresi 10 liraydı. Yani 5 liraya falan mal oldu. İçindeki kumaş da benim nevresim takımından kalan bir parça kumaştı. Yani aslında hiç para harcamadım neredeyse buna. Ayaklarını dediğim gibi 1,25'e Teksen'den aldım. Bu şekilde tamamlamış oldum. Güpürlerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben sadece bu şekilde süslemeye karar verdim. Siz farklı şekilde de kullanabilirsiniz. İç kısmını da ben böyle silikonla yapıştırdım. Çünkü ben sadece içine seccade falan koymayı düşünüyorum. Ama siz buralarına cırt cırt koyup torba gibi dikip hani yıkamak istediğiniz zaman çıkarabilirsiniz. Bu da bir alternatif olur.
Bu işlemin de sonuna geldik. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Teşekkürler.